Herkese günaydın öncelikle. Bugün parlak bir makyaj yapacağız. Özel günler için nasıl makyaj yapılmalı, nasıl abartı makyaj yapılmalı, bu videoda bunu izleyeceğiz. Öncelikle gelinin kız kardeşi, gelinin akrabası ya da damadın kız kardeşi ya da en yakın arkadaşınızın düğünü vesaire makyajlar nasıl yapılmalı? Ben daha çok ağır make-up sevdiğim için genellikle fazla abartıyorum, simler, pullar, olsun. Göz makyajını abartmayı seviyorum. Zaten cilt basit. Önemli olan bence burada göz makyajı olmalı. Öncelikle gözlerim akşama kadar kalsın, makyajım akşama kadar dursun ve akmasın diyorsanız alt bazı uyguluyoruz. Daha sonrasında pudralama işlemi gerçekleştiriyoruz ki göz kapakçıklarımız terlediğinde katman katman durmaması için. İlk parıltılı farımı şimdi yapıyorum ki istediğim verimi alayım. O parlaklığı alayım. Bu arada simli farlar gerçekten elle sürülmeli. Çünkü fırçaya yapışıyor arkadaşlar. Gölgelendirmeyi ayarlıyorum. Dağıtma işlemini gerçekleştiriyoruz. Biraz daha gözü yumuşatıyorum. Yaptığım makyaj biraz smoky. Her zaman temiz fırçanız olmak zorunda. Çünkü karışma işleminde bu fırçada başka bir far kaldıysa gözünüz çamur gibi olur. O yüzden fırçalarımızı her zaman makyajdan sonra yıkıyoruz. Şimdi gözümün kenarındaki keskinliği veriyorum. Şöyle üçgen kesik bir fırçanız varsa concealer'ı alıyorsunuz ve keskinliği veriyorsunuz. Bakın arkadaşlar, bantla değil. Concealer fırçası. İzlediğim birçok insan kenarlarına bant yapıştırıyor. Bant olmaz. Make-up artistsen o keskinliği bu fırçayla vereceksin. Bantla değil. İşte böyle. Şimdi bu ikiliyi karıştırıyoruz. Bu arada göz altlarına asla fondöten sürmüyoruz. Çünkü fondöten olmaz, concealer sürülür ve sağlıklı değil. Şimdi L'Oreal'le Benefit'i karıştırıyoruz. Biraz da bronzumumuzu dağıtıyoruz. Dağıtma işlemi önemli. Biraz allık. Biraz daha highlighter. Abart. Göz kenarlarını abart. Biraz daha gözler belirgin olmalı. O yüzden kirpik altına far. Kaşlar yapılsın. Sıra kirpiklerde. Abart. Sıra dudakta. Dudaklarımızı belli ediyoruz üçgenlerini. Umarım makyajımı beğenmişsinizdir. Eğer siz de bir abartı makyaj istiyorsanız abartı. Hepinizi çok öpüyorum. Beni takip etmeyi ve beğenmeyi ve yorum atmayı unutmayın.